Arkadaşlar, gündemimizin bu maddesinde de Şube Başkanımız Sayın Tekin Genç'in konuşması var. Sayın Başkan, buyurun.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanım, Yönetim Kurulu üyeleri, değerli konuklar, Ankara Şubesi'nin saygıdeğer üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden biraz sabır rica ediyorum, biraz uzun olacak. Ee, on dokuzuncu Olağan Genel Kurulumuzun ülke, dünya ve mesleki sorunlarımızın dile getirileceği, tartışılacağı ve sorunlarının çözüm önerilerinin sunulacağı bir genel kurul olması dileklerimizle hoş geldiniz. Genel kurulumuza katılarak bizleri onurlandırdınız. Sizleri sevgi ve saygıyla yönetim kurulu adına selamlıyorum. Buradan bir selam da emeğinin karşılığını alabilmek için insanca yaşayabilecekleri bir ücret ve çalışma koşulları için yaşam alanlarına, ülke varlıklarına, üniversitelere, toplumsal cinsiyet eşitliğine, haklara, özgürlüklere ve çocuklarının geleceğine sahip çıkmak için Türkiye'nin dört bir yanında direnen, mücadele eden, başta, başta meslektaşlarım olmak üzere işçilere, emekçilere, emeklilere, gençlere, kadınlara, tüm toplum kesimlerine göndermek istiyorum.
Oraya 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 gidersin olur. Nasıl sinyalizan yok.
Yönetim olarak göreve başladıktan sonra bir çalışma programı oluşturduk. Bu program çerçevesinde ülke gündemine ve mesleki gündeme dair etkinlikler düzenlemek üzere oluşturduk. Mesleki gündemin son yıllardaki en ağır günleri içerisinde elimizden geldiğince bu programı Bu program çerçevesinde faaliyetlerimizi yürüttük. İlk yönetim kurulu toplantımızda aldığımız karar doğrultusunda bütün derneği perdelerini yeniledik. Uzun süre boyanmayan derneğimizi boyattık. Bütün tamirat ve tadilatları yaptık ve bitirdik. Dernek şubemizin geçen dönem çıkardığı dernek bültenimizin yine e-bülten şeklinde yayınladık. Özel günlerde özel sayılarımızı çıkarttık. Genel kurulda yeni görev alacak arkadaşlarımızın da bunu devam ettirmesi temennimizdir. Derneğimizin kısıtlı imkanlarıyla ilk defa canlı olarak bir seminer gerçekleştirdik. Biliyorsunuz uzun süreden beri derneğimizin denetim vermemişti ve bu denetimi kol kırılır yen içinde kalır misali, aslında kol kırılır yen içinde kalır bizim şu andaki toplumun görmek istediği noktanın olmaması gerekiyor. Her şey tartışılmalı, konuşulmalı, ayan beyan ortaya konulmalı. Fakat biz kendimiz hep düşündüğümüz şey şudur: kol kırılsın yer içinde kalsın, eleştirmeyelim. Kimse kimseye ses çıkartmasın noktasından geçmemiz lazım, onu bırakmamız lazım. Biz yönetim kurulu olarak geçmişe dönük tüm denetimleri, tüm zorluklara rağmen şeffaf ve hesap verilebilir bir duruma getirerek bizden sonraki arkadaşlara devrediyoruz. Arkadaşlarımız da gerekli ikazları yaparak bir daha sıkıntı yaşamamak adına ne zaman talep ederlerse yardımcı olacağımızı e, söylüyoruz. Biz yönetim kurulu olarak altı Şubat depreminde anında refleks göstererek yardım kampanyası düzenledik. Yardımları depremzedelere ulaştırdık. Bize bu konuda yardımcı olan bir avuç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, eleştiri bir haktır ve yapıcı olduğu zaman da çok yararlıdır. Elbette derneği yönetenlerin eksiği kusuru olmuştur. Yapılacak eleştiriler derneği bu eksikliklerinden arındırma amacını taşıyorsa bunu saygıyla karşılarız. Ama amaç derneği yıpratmaya, kamuoyunda kuşkulu yargılar yaratmaya, etkisizleştirmeye yönelikse bundan salt dernek değil, üyeler de zarar görür. Sizlerin de köklü bir geleneğe sahip, geleneğe sahip derneğimizin mevcut yapısından daha ileriye taşınması için elinizden gelenin en iyisi yapacağınızdan eminiz. Amaçları geçmişten gelen geleneğini devam ettirmek ve mesleğimizin saygınlığını en üst seviyeye çıkartmaktır. Bizler her platformda mesleğin sorunlarını, ülkenin sorunlarını ayrı görmediğimizi ifade ettik ve ifade etmeye devam edeceğiz. Mevcut iktidarın talana dayalı bir ekonomik anlayışı hakim kılarak hukukun ve demokrasinin üstünlüğü hiçe sayılması nedeniyle ortaya çıkan bataklığı da bu tavrımızın ne kadar haklı olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Ucube nispi, ucube nispi temsil sisteminin bir an önce kaldırılması talep ettik ve edeceğiz. Bizler bu yasanın meslektaşa ve odalara hiçbir yarar sağlayamayacağı, aksine odaları çalışamaz hale getireceği, para ve zaman kaybına neden olacağıyla ilgili itirazlarımızı her, her platformda dile getirdik. Adına demokrasi ve ortak yönetim dedikleri, aslında bizlerin iktidarını nasıl tırpanlarız anlayışıyla hazırlanan nispi temsil sistemi sadece bizlerden değil diğer grupları da grupları da otuz, e, şey, üç yüz, beş yüz oy alırım umuduyla ufak ufak gruplara böldü. Meslektaşlar arasında ayrılık tohumları ekti, odaları yönetilmez hale getirmişti. Bizler bugün ve gelecekte de bir arada durmayı, bu oyuna gelmeyeceğimizi göstermeliyiz. Bu derneğin kurucuları, yöneticileri ve üyeleri kendileri için özel bir beklentiler içinde değillerdir. Amaçları geçmişten gelen geleneğini devam ettirmek ve mesleğimizin saygınlığını en seviye, üst seviyeye çıkartmaktır. İçeride tek adam rejiminin politikaları, dışarıda emperyalistlerin güç mücadeleleri yaşadığımız hayatı hepimize zehir ediyor. İktidar partisinin yirmi iki yıldır adım adım kurduğu tek adam rejimi ne yazık ki ülkemizin ve halkımızın kabusu haline dönüşmüş durumdadır. yirmi iki yıllık iktidar dönemlerinde uyguladıkları politikalar ülkeyi her alanda krize sürüklemiş durumda. Ekonomiden siyasete, hukuk sisteminden eğitime, tarımdan sanayiye, kamu yönetiminden dış politikalara kadar her alanda derin krizler yaşıyoruz. Verdikleri her kararla, hayatta geçirdikleri her uygulamayla, attıkları her adımla daha kötüye doğru sürükleniyoruz. Ömrünü tüketen iktidar, ülkenin kaderini de kendisine ortak etmeye, ülkeyi de kendisiyle birlikte uçurumun dibine sürüklemeye çalışıyor. Herkes gibi kendileri, kendileri de biliyor ki bugün tüm ülke tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden birisini yaşıyorsa bunun nedeni yıllardır uyguladıkları neoliberal politikalardır. Uygulanan özelleştirme politikalarıdır. Üretim ve sanayileşme politikalarından uzaklaşarak ranta dayalı sektörlere yatırım yapılmasıdır. Kamu yararını taşımayan çılgın projeler ve sarayların yük, lüks yaşamına ayrılan kaynaklardır. Kamu kaynaklarının yandaşlarına, beşli çeteye, cemaatlere ve tarikatlara, akraba vakıflarına aktarılmasıdır. Her krizin çıktığında kapısına dayandıkları sıcak para muslukları suyunu çekince, her kriz çıktığında soluğu aldıkları yurt dışı kaynakları birer birer kuruyunca çarklar döndürülemez hale geldi. Bütçede bu denli gedik olunca, Merkez Bankası'ndaki bir kuruş para kalmayınca, dış ticaret açığı artınca ekonominin, ekonominin tüm yükü emeğiyle geçinenlerin sırtına yüklenmiş durumda.
Yaşanan bu kriz tüm toplumsal kesimler gibi biz mali müşavirlerin hayatını da daha çok olumsuz etkiliyor. Kamuda ve özel sektörde sistematik bir biçimde daraltılan iş alanı oranlarımız nedeniyle işsizlik tehlikesi, düşük ücretler ve güvencesiz çalışma biçimleri ortak kaderimiz haline geldi. Artan kiralar, kontrol altına alınamayan fiyatlar, temel tüketim maddelerinde yaşanan kıtlık, düşen alım gücü, açlık sınırına düşen ücretler ve giderek artan işsizlik bizlerin de yaşamını söndürüyor. Ekonomik ve sosyal koşullarımız üstlendiğimiz sorumluluk ve aldığımız, almış olduğumuz eğitime uymayan bir düzeye getirilmiş durumda. Ücretlerimiz enflasyon karşısında giderek eriyor ve yaşam standardımız dibe doğru çekiliyor. Nitelikli bir eğitim alan köklü üniversitelerde iyi derecelerde mezun olan birçok genç meslektaşımız mesleki, maddi ve sosyal tatminsizlik nedeniyle geleceğini yurt dışında arıyor. TÜİK rakamlarıyla ne kadar gizlemeye çalışsa da bu ülkenin tarihinin en yüksek enflasyonu yaşıyoruz. Aldığımız hiçbir ürünü ikincide aynı fiyata alamaz hale geldik. Çünkü her malın fiyatına ödeme garantili ihalelerin bedeli yansıyor. Her malın fiyatına faiz ödemelerinin yükü yansıyor. Her malın fiyatına örtülü ödenek kesintileri yansıyor. Her malın fiyatına sarayların lüks harcamaların bedeli yansıyor. Her şey zamanla, zamlanırken gelirimiz giderek düşüyor. Her alışverişte daha çok yoksullaşıyoruz. Her geçen gün daha fazla borçlanıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada yüz yüze olduğumuz son derece yoksullaşma, borçlanma sorunu olmanın da ötesine geçmiş durumda. Artan fiyatlar, karşılanamayan maliyetler, yanlış politikalar nedeniyle tıpkı sanayi üretimi gibi tarımsal ve hayvancılık üretimi de durmak noktasına geldi. Bütün ülke olarak büyük bir gıda krizi, kıtlık tehdidi ve açlık tehlikesiyle yüz yüze bulunuyoruz. I M F ve Dünya Bankası'na verdikleri sözler nedeniyle çok uluslu şirketlerin gönlü olsun diye yıllardır bu ülkenin tarım hayvancılığı sistematik olarak bitiren iktidar bugün ülkemizi ayçiçek yağına, buğdaya, bir tutam samana muhtaç hale getirdi. Türkiye gibi verimli ve geniş bir coğrafyayı açlığa mahkum eden asla unutmayacağız. Ülkemizde yaşanan kriz ekonomiyle sınırlı değil, tek adam rejimi her anda bir kriz rejimi haline geldi. Meclisin etkisizleştirilmesi, güçler ayrılığının ortadan kaldırılması, yargı bağımsızlığının yok sayılması, hukukun üstünlüğü anlayışının bitirilmesi ülkeyi yönetilmez hale getirdi. Yönet-, yönetemedikleri bu ülkeyi ellerinde tutmaya devam edebilmek için de her türlü hileye başvuruyorlar. Devletin tüm organlarını toplumsal muhalefeti sindirmek için kullanıyorlar. Devletin tüm organlarını toplumsal kamplaşma yaratmak için kullanıyorlar. Devletin tüm organları insanların yaşam tarzlarına müdahale etmenin aracı olarak kullanıyorlar.
Devletin tüm organlarını insanların yaşam tarzlarına aracı okulan medyayı sansürlüyorlar, siyasetçileri, gazetecileri, muhalifleri tutukluyorlar. Festivalleri yasaklıyor, eğlence mekanlarını yasaklıyorlar, sanatçıları, gençleri suçluyorlar. Toplumu baskıya teslim almaya çalışıyorlar. Güvensizlikten, belirsizlikten, kaostan medet uman bir yönetim anlayışı egemen olmuş durumda. Geldiğimiz noktada tek adam rejimi halkın desteğiyle değil, halka yönelik baskı ve zorbalıklarla ayakta duruyor. Bugün elimizde her alanda harbe, harabeye dönmüş bir ekonomi ve bürokrasiden hukuka kadar her alanda çürümüş bir devlet yapısından baş, başka bir şey kalmadı. Toplumun barış içinde bir arada yaşamasının kurallarını belirleyen anayasanın yok sayıldığı, hukukun evrensel ilkelerinin yok sayıldığı, A İ H M kararlarının yok sayıldığı tümüyle tek adam buyruklarıyla yönetilen bir ülke haline geldik. Hukuk kuralları ve yargı demokratik bir ülkede yurttaşların hak ve çıkarlarını korumak için vardır. Yurttaşları devletin sınırsız gücünden korumak için vardır. Bizim ülkemizde ise hukuk kuralları ve yargı A K P iktidarına kalkan olmak için var. A K P'nin elinde halka karşı bir silah olmak için var. Bu genel tespitleri yaptıktan sonra mesleki sorunlarımız ve geldiğimiz noktayı konuşmakta yarar görüyoruz. İşletmelerin muhasebe denetim işlerini gerçekleştiren denetim vergi gelirlerinin artırılmasına katkı sunan ve devlet kurumlarının işleyişine yardımcı olan mali müşavirlik mesleğinin en önemli sorunlarda, önemli sorunlarda bulunmaktadır. Başta Hazine ve Maliye Bakanlığı, Aile ve Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarına verilmesi gereken beyanların tanzimi, gönderimi, denetimi ve veri akışı mali müşavirler tarafından yapılmaktadır. Ayrıca K G K, TÜİK, B D D K, S P K, E P D K ve Hazine Müsteşarlığı, KOSGEB gibi ekonomideki diğer düzenleyici ve denetleyici kamu kurumları da meslek mensuplarımızın hizmetlerinden yararlanmaktadır. Sistemin başarılı çalışmasında kamu görevlileri kadar meslektaşlarımızın payında en üst seviyelerde olduğu aşikardır. Meslektaşlarımızın yaptıkları görev, kamu maliyesine ve ülke ekonomisinin gelişmesine önemli katkı ve enformasyon sunmaktadır. Çözüm talep ettiğimiz sorunları özetlersek, mücbir sebep halinin genişletilmesi, serbest meslek erbabının K D V'nin gelir vergisinde olduğu gibi tahsilat esasına göre düzenlemesini sağlamak, mali müşavirlik hizmetleri K D V indirimi yapılması, mali müşavirler arabuluculuk yetkisi verilmesi, beyanname imzalama zorunluluğu kapsamının genişletilmesi, mali tatile ilişkin süreler uygulanabilir hale olmalıdır. Mali müşavirlere yeşil, yeşil pasaport verilmelidir. Mali müşavirlere ilişkin hesaplanacak gider katılım paylarına indirim hakkı verilmelidir. Kamu kurumlarınca istenen bilgi, beyan ve formların sayısı oldukça artmıştır. Tüm verilerin bir daha merkezde toplanılması ve ilgili kurumların bu merkezden bilgileri alması sağlanmalıdır.
Enflasyon muhasebesinin şartlarının iki bin dört yılına sonra tekrar oluşmasıyla birlikte iki bin yirmi üç yılında meslektaşlarımız büyük bir emek, özveri ve başarıyla enflasyon muhasebesine vergisel herhangi bir etkisi olmaksızın uygulamıştır. Uygulamanın bu şekilde vergi hesaplaması olmaksızın yapılması gerekmektedir. Enflasyon düzeltme uygulamasının işletmelerin mali tablolarının gerçeğe yansıtması bakımından bir ihtiyaç olduğunu bizler de görüyoruz. Ancak uygulamanın yıllık gelir kurumlar vergisinin hesaplanma döneminde, mali tabloların çıkartıldığı dönemde vergisel herhangi bir etkisi olmaksızın yapılmasını talep ediyoruz. Dünyada neredeyse uygulama örneği olmayan, ekonomik olarak ülkemizde benzerlik gösteren Arjantin'de uygulanmış ancak vergi gelirlerini artırdıkları yönde herhangi bir veri yayınlanmamıştır. Bu ve amaçlarının vergi gelirini artırıp artırmadığını dahi hesaplanamadığı bu uygulamanın vergisiz şekilde uygulanmasını meslek mensupları olarak talep ediyoruz. Gelişme ve ilerlemenin temelinde eğitim vardır. Ne yazık ki eğitim sistemine yıllardır sistematik olarak yapılan gerici müdahaleler, düşünen, sorgulanan ve üreten nesiller yetiştirilmesini engellemektedir. Yetişmiş insan gücüyle olanaksızlıklar yaratılan baskı ortamı, demokrasi ve hukuk aykırı uygulamalar gibi nedenlerle yurt dışına kaçmaktadır. Özel, özgür ve özgür ve demokratik bir kurum olması gereken üniversitelere yönelik bakış açısı, Boğaziçi'ne rektör atamasıyla ilgili somutlaşan iktidarın demokrasi yerine biat kültürünü tercih ettiği ortadadır. Liyakat yerine kayıtsız şartsız itaat ve sadakati temel alan bu yaklaşımla bırakın bilim ve teknolojide ilerlemeyi, verilebilecek tek yer ortaçağ karanlığıdır. Gelecekte güçlü, demokratik, özgür, üreten bir Türkiye istiyorsak, demokratik, bilimsel, laik eğitime sahip çıkmak, birlikte ve güçlü bir demokrasi mücadelesi vermek bugün her zamankinden daha önemlidir. Derneğimizin faaliyetlerinin gerçekleşmesinde emeği geçen bütün üyelerimize, kurullarımıza göstermiş oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.